Görüyor musun? Folyosu ortada. Design Grup yapmış. Sen şimdi ortadaysa ne olmuş dersin. Tıraş işi tarih oldu. Tarih.
Yormuyor abi. Firesi de yok. Oksijen de geçirmiyor.
Ya ne oluyormuş? Kombinin, radyatörün ömrü uzuyormuş. Hem müşteri memnun oluyormuş, hem ustamın işi çabuk bitiyormuş. Benim de kafam rahat oluyormuş.
Ya.
Ya.
Abi ben kalkayım o zaman.
Otur ya, bir çay iç. <laughs>
Design OxyPlus kombi borusu tıraş istemez, kombi ve radyatörün ömrünü dört kat uzatır. Ya.
Bu bir devrim değil mi abi? Helal olsun Design Gruba.
Bu daha bir ustam, bu daha bir. Takipteyiz.
Philips Cool Skin Tıraş Makinesi. Bu teknoloji Türk erkeğinin hakkı.
Marks and Spencer'da yirmi iki Nisan on dört Mayıs Anneler Günleri.
You've done it all.
Kart Finans ve Marks and Spencer kartla yüz elli Y T L alışverişe elli Y T L hediye çeki, iki yüz elli Y T L alışverişe yüz Y T L hediye çeki. Hediye çekleriyle yapacağınız alışverişe tekrar hediye çekleri. Üstelik on taksit. Marks and Spencer.
Türkiye'de ilk kez iki krema, iki lezzet.
Buyurun. Aa, buyurun, buyurun, buyurun.
Türkiye'de ilk kez iki krema, iki lezzet. Buyurduğunuz gibi saraydan iki kremalı bisküvi. Buyurun. E hadi buyurun buyurun.
K P S S adayları. Son üç yılın birincisi Karacan K P S S deneme sınavlarıyla bu yılda kazanacaksınız. Her dersten on beş deneme sınavı. Karacan K P S S, gazete bayileri ve kitapçılarda.